Ruslar masada kazandığını sanmıştı. Ama Erdoğan ve Aliyev'in hamlesi işleri değiştirdi. Libya ve Suriye'den sonra Ruslara pabuç bırakmayan Türkler Karabağ'da adım attı. Şimdi kimin sözü dinlenecek hep birlikte göreceğiz. Rusya'nın önde gelen gazetelerinden Vedomosti, Karabağ Savaşı'nın Ermenistan'ın yanı sıra Rusya için de felaketle sonuçlandığını, Türkiye'nin bölgedeki prestijinin ise önemli oranda arttığını yazdı. Vedomosti'de Strateji ve Teknoloji Analiz Merkezi'nden Konstantin Makiyenko tarafından kaleme alınan Rusya ikinci Karabağ Savaşı'nda nasıl kaybetti başlıklı makalede savaşın Ermenistan'ın mağlubiyetiyle sonlandığı belirtildi. Ermenistan'ın yanı sıra Rusya'nın da savaştan zararla çıktığının ileri sürüldüğü makalede Karabağ Savaşı Ermenistan'ın yanı sıra Rusya için de felaketle sonuçlandı. Başarılı bir arabuluculuk ve barış güçleri konuşlandırmaktan oluşan aldatıcı bir dış politika zaferinin ince perdesinin arkasından çok yakında acı bir gerçek ortaya çıkacak ifadesine yer verildi. Söz konusu acı gerçek olarak Rusya'nın Transkafkasya bölgesinde sert bir şekilde azalan etkisine işaret edilen makalede, başarılı ve hırçın Türkiye'nin prestiji ise tam tersine muazzam bir şekilde arttı. Bakü neden şimdi son üç yüz yıldır burada ana oyuncular olan üç ülke Rusya, Türkiye ve İran arasında bir denge politikası izlemeye devam etsin ki? Ana ulusal hedefleri olan bin dokuz yüz doksan dörtte kaybedilen toprakların geri alınması konusu çözüldü. Türkiye ile doğrudan iletişim sağlandı ve artık Ruslarla tamamen farklı bir tonda konuşulabilir değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin Orta Asya'da Türk dillerinin konuşulduğu coğrafyalardaki etkisinin de hızlı bir şekilde artacağının vurgulandığı makalede, Rusya'nın müşterisi ve müttefikinin kaybettiği, Türkiye'nin müttefikinin ise ikna edici şekilde kazandığı aktarıldı. Makalede söz konusu sonuç nedeniyle canlanan Türkçülüğün, Sovyet sonrası bütünleşmeye göre daha cazip bir proje haline geldiğine değinilerek, Türk yapımı Bayraktar T B iki insansız hava araçlarının Suriye ile Libya'nın ardından Karabağ'da da başarılı sonuçlara imza attığı yorumuna yer verildi. Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı yenilgiye uğramasının ardından Rusya'nın arabuluculuğunda üç ülke arasında imzalanan anlaşmaya göre bölgeye Rus barış gücü askerleri gönderilmesi kararlaştırılmıştı. Rusya Savunma Bakanlığı sevkiyatlarını sürdürürken Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, çalışmalarla ilgili bilgi almak için Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya Federal Güvenlik Servisi Başkanı Alexander Bortnikov ve Rusya Acil Durumlar Bakanı Yevgeni Ziniçev'le telekonferans yoluyla toplantı yaptı. Toplantı başında konuşma yapan Putin, Dağlık Karabağ bölgesinde durum için toplandık. Umarım artık Dağlık Karabağ sorunu ifadesini kullanmayacağız. Umarım artık başka konuları tartışırız. Toplantımızda Savunma Bakanımız Sergey Şoygu'dan sorumluluk alanlarındaki Rus barış güçlerinin son durumu hakkında bilgi almak istiyorum, dedi. Savunma Bakanı Şoygu, Rus barış güçlerinin belirlenen noktalara yerleştirilmesiyle ilgili çalışmaları aktararak, anlaşmaya göre bin dokuz yüz altmış asker, doksan zırhlı ve üç yüz seksen araçtan oluşan Rus barış gücü askerleri, Karabağ'daki temas hattı ve Laçin koridoru boyunca gözlem noktalarına yerleştirilmesi planlanıyor. üç gün içinde yetmiş üç uçak seferiyle bin yüz üç asker ve bin yüz altmış sekiz askeri teçhizat bölgeye ulaştı. on on bir Kasım'da Laçin koridoru kontrol altına alındı. Dün saat on yedide barış gücü birimleri Hankendi ve Şuşa şehirlerine gönderilerek dört gözlem noktası oluşturuldu. Bugün son olarak güney noktasında gözlem noktalarının kurulmasının tamamlanmasını bekliyoruz. Dağlık Karabağ'ın kuzeyinde başka bir birimden barış gücü askerleri yerleştirildi, dedi. Şoygu ayrıca Ermenistan ve Azerbaycan taraflarıyla iletişim hatlarının oluşturulduğunu ifade etti. Dışişleri Bakanı Lavrov ise anlaşmanın diplomasi noktalarına değinerek Agit Minsk grubu eş başkanları ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne anlaşmanın detayları hakkında bilgi verildiğini ifade etti. Lavrov ayrıca Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinasyon Ofisi ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Ofisi ile sürekli iletişim halinde olduklarını aktardı. Acil Durumlar Bakanı Ziniçev, bölgeye teknik ekipman göndereceklerini ve bölgeye Sahra Hastanesi kurmayı planladıklarını açıkladı. F S B Başkanı Bortnikov ise Ermenistan-Nahçıvan bölgesindeki iki noktayla Ermenistan-İran sınırındaki beş noktaya sınır karakollarının konuşlandırıldığını belirtti. Hatırlarsanız Azerbaycan'a karşı Ermenistan teröristlerden yardım almış ve teröristleri sahaya sürmüştü. Bu konuda farklı gelişmeler oluştu. Azerbaycan'da Dağlık Karabağ'da Ermenistan saflarında savaşan P K K, P Y D, Y P G terör örgütü üyelerine soruşturma açıldı. Azerbaycan Başsavcılığından yapılan açıklamada Aslan Murat Vartanyan ve Bese Hozat'ın çağrısı üzerine Livan Karadağ, Hemaran Kervaçiyan ve Servet Bagopşin elebaşlığında Suriye, Lübnan ve Irak'ta yaşayan P K K, P Y D, Y P G terör örgütü üyelerinin yasa dışı yollarla işgal altındaki Azerbaycan topraklarına geldiğinin belirlendiği kaydedildi. Açıklamada söz konusu kişilerin Ermenistan ordusu saflarında paralı asker olarak savaştıkları, hem sivil Azerbaycanlılara hem de topraklarını kurtarmak için operasyon yürüten askerlere karşı terör eylemlerinde bulunduklarının tespit edildiği belirtildi. Başsavcılık terör örgütü üyeleriyle ilgili saldırgan savaş yürütme, organize şekilde kasten adam öldürme ve Azerbaycan sınırlarını yasa dışı geçme suçlarıyla soruşturma başlattı. Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için başlattığı operasyonda esir alınan bir Ermenistan askeri, P K K'lı teröristlerin Dağlık Karabağ'da Ermenistan saflarında savaştığını itiraf etmişti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Müşaviri Hikmet Hacıyev de P K K'lı teröristlerin Ermenistan'ın yanında savaştığını teyit etmişti. Karabağ sorununu çözmesi için kurulan Minsk grubu, bu konuda kuruluşundan itibaren geçen yirmi sekiz yılda hiçbir şey yapmazken, kendi üretim kabiliyetini artıran Türk devleti, kendi göbeğinin bağını kendi çözdü. Azerbaycan, Karabağ'ı özgürleştirmek için başlattığı operasyonda yanında Türkiye'yi bulurken, Ermenistan'ın Fransa'dan beklentileri ise birkaç demeçle geçiştirildi. Fransa, dünyada en çok Ermeninin yaşadığı ülkelerin başında gelirken, ülkenin yöneticileri de kendilerini Ermenistan'ın fahri vatandaşı gibi görüyor. Bugüne kadar bölgeyi ilgilendiren tüm meselelere Fransızlar bir şekilde kendilerini yerleştirirken, bugünlerde yaşananlar teknolojiye ve üretime yapılan yatırımların karşılığını nasıl hızlı verdiğini de gösteriyor. Macron sürekli Türkiye'ye karşı hamleler yapmaya çalışırken Fransa'yı tüm stratejik noktalardan da uzaklaştırdı. Macron'un tek yaptığıysa agresif demeçlerden başka bir şey değil. Trump döneminde Türkiye'yi abisine sürekli şikayet ederek kazanımlar elde etmeye çalışan Macron ve stratejik zekası bu alanda birçok kez beklediğini bulamazken şimdi de aynı stratejiyi Biden'la deneyecek gibi görünüyor. Hem Libya'da hem Akdeniz'de kaybeden tarafta yer alan Macron, iki bin on dokuz yılında gerçekleşen Barış Pınarı Harekatı'nı da engellemek için elinden geleni yapmış, başarısızlığıyla Suriye'de de kaybetmişti. Karabağ'da gerçekleşenler de mağlubiyetlerine bir yenisini daha ekledi. Birçok çatışma bölgesinde Türkiye ile anlaşmazlıklarını masada çözen Putin'in stratejisi Biden'a ders olmalı. Türkiye'nin bölgedeki hakimiyeti kabul etmeyip inatlaşma diplomasisi yürütmenin sonucunuysa çok uzaklarda değil, bugünkü Fransa'da aramak yeterli. Hegel'e göre bütün tarihsel olaylar iki kere yaşanır. İlkinde trajedi, ikincisinde ise komedi olarak. Fransızlar geçtiğimiz yüzyıllarda trajedi yaşattıkları coğrafyalarda bir komedi unsuru haline geliyor. Son olarak Ermenistan'ın rezilliğini de anlatıp videoyu bitireceğim. Geçen gün Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Hovhannisyan istifa ettiğini açıkladı. Dağlık Karabağ'daki askeri operasyonlar hakkında günlük bilgi veren Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Artsrun Hovhannisyan, bilgilendirme alanındaki görevini bıraktığını belirtti. Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Artsrun Hovhannisyan, Facebook'tan yaptığı açıklamada, bu savaş sırasında savaşımı dördüncü alan olan bilgi alanında yürüttüm. Nasıl yaptığım zaman ve profesyonel araştırmacılar tarafından değerlendirilecektir diye belirtti.
Hovhannisyan şöyle devam etti. Başarısız olmayan hiç kimse yoktur. Kamuoyuna verdiğim bilgiler genel olarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı ve Karabağ Savunma Ordusu'nun raporlarına dayanıyordu. Evet, kazanacağımızdan emindim. Bu güven yoldaşlarımın savaş alanında verdiği mücadeleden kaynaklanıyordu. dokuz Kasım itibariyle bu görevi bıraktım ifadelerini kullandı. Kahraman şehitlerimizin önünde eğiliyorum diyen Hovhannisyan, siyasete karışmayacağını ve hayatını yeni neslin eğitimine katkıda sağlayarak geçirmek istediğini belirtti. Sonuç olarak durumun özeti bu. Ermenistanlılar bile biliyor savaştan nasıl kaçtıklarını ve bunu yediremiyorlar. Tabii haklılar. Kimse bu durumu kabullenemezdi. Ama onlar da şanssız. Çünkü karşılarında Türkler var.